Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Lucky Block'ta Hunger Games oynayacağız. Yanımda kimse yok. Şimdi hemen ortaya gideceğim. Ah, takıldık ya. Hadi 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 hadi. Lan nerede bunlar? Lan hepsini aldılar ya. Hiçbir şey bu alamadık. Map bozuk abi, map. Lan biz nerelere gittik? Holiday Resort map'indeyiz bu arada. Bu ne ya? Ee, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da. Şimdi bir yere doğru gidiyoruz ama. Nereye? Ha. Abi burası lanet ya. Arkan serverındayız. Şu paraşüt çıkmak var ya oraya. Aha. Oradakini almışlar mı? Almış doktor efendim. Bunlar takım olacaktı. Gelme lan. Ha geliyor. Git. Bakın. Allah. İlk ben çıkacağım. Bunun ucuna değersek bug oluyordu. Aha düzelttiler galiba. Yok lan düzelmemiş. Aha bak. Taktiğini bilmiyorduk. Hadi bir balta. Ha Allah seni. Ben gidiyorum kardeş. Sen takıl ya. Beş. Lan. Ahtapot. Vurayım bir tane. İşte. Şurada vardı bir tane. Hadi daha. Çok şanslıyız. Bir tane daha balta falan çıkmadı. Lan unlucky çıktı. Şanssız diyoruz ya. Az sonra yenilenir de hemen ortaya gideceğim ben. Şu, şurada bir iki tane daha var. Şu, şuradan şuraya geçeceğim. Oradan hemen ortaya yardıracağım. Lucky bloklar yenileniyor. Aha. Doktor Efe öldü. Fall damage. At geldi. At. Bundan daha hızlı koşuyorum ya. Aha. Ha? Ha ya sonunda. Ne oluyor lan? Buga girdik. Ha, tamam.
Şuradan çıkalım. Şuradakini alacağım. Şurada da var bir helikopter falan var. Hatırlıyorum ben bu map'i. Lan içim ha. Ha. Ortaya üç yüz defa gitmişlerdir. Lan bu ne? Daha bir bokumuz yok. Bir zırh ver ya. Şimdi bir de elmas chestplate çıkarmış var ya. Mükemmel olur, mükemmel. Osuruk tozu adamın ismi lan. Güzelmiş o da. Osuruk tozu. Öldü ama. Heh, sonunda ya. iki dakika armor. iki dakika yalnız ha. iki gramcık armor. Orada sanki gördü. Görmemiş. Şurada vardı. Heh. Silah geldi. Oo güzel. Bak, bak seni sevdim. Seni sevdim. Deathmatch'te yakalayacağım ama. Bilmiyorum. Ben biraz şey gelsin. Elmas chestplate falan. Ben de bir fazla şeyler istiyorum ama. Fa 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 fa. Lan ne oluyor ya? Birbirini kesen. Ananı avradını. Ulan. Kır kır kır. Ne geldi? Güzel geldi lan. Ençli bir de. Bu zıplama desteği mi veriyor? Aynen. Atlayayım ben. Hadi Allah'a ısmarladık. Şuraya gideceğim. Yenilendi ya. Tut tut tut. Baba peşimden geliyor. Bak uçuyor orada. Aha orada varmış ya. Ha. Ben Blaze'i şey sandım. Lucky Block. Silah geldi. Ne bu? Buraya. Ortaya gideceğim ben. İkili tim yoktur inşallah. Amin. Şunu yiyeyim. Bu ne veriyor ya? Hız mı veriyor? Aslında hız verse fena olmaz. Aha. Adam. Gel de gel gel. Gel gel tim gel. Zaten bir boku yok. Tamam bir çalışa keserim.
Buradakini alalım. Bakın şuradaki bu göstereyim size. Görüyorsunuz mu? Oraya deyince geri atıyor. Hatta bazen orada kalıyorsunuz. Geçen az daha full diamond olacaktım. Buraya takıldım. Deathmatch'e kadar burada bekledim. Lan! Bakın mesela şu anki gibi buga giriyoruz. Yürü git lan. Lan. Gel lan sen istedin. Ananı. Oha buga ha. Ulan ölüyorduk, aklım çıktı. Vallahi korktum. Buga böyle mouse kafayı yedi gördüğünüz gibi. Bakayım bunlar ne çıktı? Bok çıktı be bok. Tahta kılıcı varmış yazık. Hatta bu. Yanımda olsun. Bu neymiş? Ama bu da hız veriyor. Süper. Limandakini aldılar mı acaba? Almamışlar. Patapot keseyim mi? Vurabiliyoruz mu bunlara? Ana! Şimşek çaktı. Lan. Lan. Ne gel? Oha! Süper lan. Şu an kendimi köpek gibi hissettim. Aha bunları da almamışlar. Allah'ım ya Rabbim. Bok gibi şeyler geliyor. Ama olsun. Bir yerden köpek sesleri geliyor ama. Hadi bakalım. Allah bizim köpekmiş. Lan sen ne ara geldin? Abi. Çok güzeliz be. Aha. Elmas kılıcım bana lazım. Elmas kılıcını alabilir miyim acaba? Teşekkürler. Hmm, güzelmiş. Ne var ka? Hmm, hmm, hmm. Ay fazla mı güçlü olduk ne? Lan. Allah kahretmesin, bu ne? Bok çıktı böcek. Şunları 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 şunları. Şunları şunları. Lan hiç bizim çakmağımız yok mu be? Yayımız da yok. Ha olta varmış burada. Direkt.
Ha, ikisi de hız. İçeceğim bunları, uçacağım. Ben, ben bunları yakamıyor mu? Aha. İkisi de içildi. What the fuck? Oha. Buga soktuk oyunu. Gel hele gel. Bu kim? Gel gel. Gel, ödünç bir şey vereceğim, gel. Oha, uuu, kiloru. Ne oluyor? Hileyi görüyor musunuz arkadaşlar? Oh, what the fuck? Kiloracıyı gördünüz mü kiloracıyı? Aha aha aha, ne oluyor? Oha. Arkadaşlar hileyi gördünüz mü yalnız? What the fuck ya. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Şu hile var ya senin. Neyse. Şimdi ağzımı bozmayayım. Bu videoda böyleydi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bye.